Ne var orada?
Lokma yapıyoruz.
Lokma mı?
Evet.
İyi. Kaynana sever de böyle mi? Bu arada Aydın Akçaova'dayız. Hanımefendi koşunca elinde de böyle pişmeye hazır bir şey görünce illa bir yiyecek yapılıyordur, bir şey oluyordur deyu geldim. Lokmanın ortasını ay düşürdünüz mü? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Biz sizi gördük, daha iyi olduk. Lokma mı?
Lokma, evet.
Biz buna hayırlarımızda yaparız.
Efendim?
Bir insan öldüğü zaman hayır yapar.
Allah gecinden versin. Kimi kaybettik?
Biz, biz şimdi yıllık hayırımızı yapıyoruz.
Hay oh çok şükür.
Yok değil, yıllık hayırımızı yapıyoruz.
Çok şükür.
Ölen oldu mu?
Çoğu yerde biri rahmetli olduktan sonra helvası karalır ya.
Evet.
Sizin buralarda lokması dökülür.
Lokmamız dökülür. Evet.
Onu da benim esasında duymuşluğum var. Helvası da karalır, lokması da dökülür onun. Bu lokma nasıl yapılıyor efendim?
Şimdi ablam daha iyi anlatsın.
Öyle mi?
Ha, evet ablam, e, evet o daha uzmanıdır.
Uzmanı o mudur? Sizin ablanız mı?
Evet ablam.
Öz ablanız sizin.
Öz ablam. Öz ablam.
Siz yardım mı ediyorsunuz efendim kendisine?
Evet, evet yardım ediyor.
Bu başkanın hanımı zaten. Başkan
Allah kolaylık versin. İsminiz neydi efendim?
Zeliha Karabaş.
Zeliha hanımefendiciğim. Bu meşhur lokma nasıl yapılıyor acep?
Unla beraber biraz sirke koyarız.
Sirke mi?
Evet, biraz sirke. Bir yumurta içine çörek otu falan atarız. Bunu, bu olgunlaştıktan sonra bu kıvamı getiririz.
Bunu yapması mı daha zordur, pişirmesi mi daha zordur?
Yapması daha zordur ama her insan yapamaz. Ama işte bugün pek şeyli olmadı, bu düzenli olmadı. Hamurundan, herhalde unundan geldi herhalde. <laughs> Evet, unu mühimdir.
Unu mühim midir yani lezzetinde? Malzeme kalitesine de demek ki ne dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, unum, unum, unum mühimdir.
Kolay gelsin. Siz pişirici mi efendim? Kolaymış.
Kolay.
Bir müsaade eder misiniz acaba pişirebilecek miyiz diye? Biz bunları böyle elimizdeki çırpı
Biz bunu yuvarlan yaparız. Yuvarlak olarak.
o kadar yani değil mi? Odun ateşinde daha mı lezzetli oluyor acaba bu?
Normal ateşte olmaz.
Bu e, zeytinyağı mı sıvı yağ mı?
Zeytinyağı. Meşhurdur bizim zeytinyağımız burada.
Zeytinyağlı olacak.
Karnın olsun ye.
Ne yapıyorum bir de?
Ye, ye. Gidiyorum.
Yiyorum bir de diyorsun. Yemeyeyim mi annem?
Ye çocuğum ye. Biz bile yemek hazırlamışlar. Hep yedik burada.
İsminizi bağışlar mısınız?
Esma Nalbat.
Esma hanımefendi.
Ha. Ha.
Hanımlara sorulmaz ama yaş kaçtır?
So so. Var anam doğrudan beri yaş ettirin. Bilim bakarım ben.
Orası öyle canım.
Orası öldü beliyim ben yaşımı gayet. Yaşım başım bilim bakarım ben.
seksen var mıdır?
Vardı vardı geçkindi bile. Seversen işte.
Lokma, lokma ister misin?
Lokmazı baksana yiyememiş.
Buyur.
Sağ ol, sağ ol, sen iyi.
Diş, diş var da yiyecek. Bölüşürüz canım, ne olacak daha çok.
Ya yağlı yerini de sen iyi bak, sen yorulmuşsun.
Kolay gelsin anneciğim.
Hoş geldin oğlum.
Aşure kazanı mı bu?
Aşarı kızım çocuğum.
Allah kolaylık versin size.
Ben seni çok bakıyordum sen domates, ne bakıyordum ben?
Ben bakamıyorum size maalesef.
Televizyon, ya, televizyon çok bakıyordum ben sana.
İsminizi bağışlar mısınız?
Ayşe. A Ayşe Hanım.
Ayşe Hanım. Ee, hanımlar bu takıları sever değil mi?
Tabii.
Sizin orada kolyenizi görüyorum da ben.
Ha.
Bakabilir miyiz o kolyeye? beş yüzlük mü deniyor buna?
Beş yüzlük deniyor.
Eski para bu.
Bilmem işte.
Kimden kaldı bu size?
Benim beyim aldı.
Ağır da maşallah.
Ağır.
Ağır.
Beşten bir takılıyorlar buna. Biz o ihtiyarlar birazdan takınıyor.
Buradaki gençler beşi bir yerde mi takılıyor bundan?
Takınıyorlar. Böyle sırlıyorlar.
E bunun kaç paradır bir tanesi?
Yediden, yediden bir takınıyorlar.
Öyle mi? Altını seviyor yani buradaki hanımlar.
Altın çok severler. Gençlerimiz çok sever. Kollar buraya kadar bilezik olur.
Yani buradan evle kız almak isteyen adam acık elini cebine atacak.
Tabii atacak.
Öyle mi yapacak?
Tabii.
Siz evlenirken neler istediniz hep?
Hani bizim günümüzde ya biz yetmiş, yetmiş yaşındayım ben.
Maşallah.
Ee, iyi mi?
Allah nazarlardan saklasın.
Ee, yetmiş yaşındayım.
Maşallah.
Ee, biz elli dört sene olmuş evlenen baklarına. Bizim günümüz okuldan değil.
Sağ mı adam?
Sağ ol.
İyi çok şükür.
İş, işte işi uçuyor, elektrik yapıyor, koşturuyor.
Allah kolaylık versin.
Her, her, her şey yapıyor.
Hala size bu altınlardan alır mı böyle ara sıra?
Alırız da takınmıyoruz gari.
Öyle mi? Adam alıyor yoksa yani.
Alıyor.
Yedisini birden takıyorlar ha.
Ha, takıyorlar.
Peki bu aşureyi nasıl yaptınız?
Bu idesin pişiriyoruz. Ondan sonra şeysin, şekerini katıyoruz, erdiyoruz. Ne, ne varsa evde ne varsa katıyoruz içine.
E yetmiş yaşında siz mi yapıyorsunuz bu işi?
Ya çocuğum. Gençler yapmış. Ben de annesinin geldim buraya. Başka ha.
Ha gençler yapmış bunu.
ha gençler yaptı.
Gelininiz mi kızınız mı kim yaptı?
Ben ha. Kızım.
Burada mı?
Ben ha. Belediyesi benim güvem. Ben ta şu kızım. Bir daha ta o da kızım. Birisi öldü.
Buyurun.
Ha ha. Kızım kızım bunlar benim kızlarım. Üç taneydik. Biri mefet trafik kazasından öldü.
Buyurun annenizin yanına. Sizin de efendim on parmağınızda on marifet. Maşallah yani. Aşureyi de yapmışsınız, lokmayı da yapmışsınız.
Evet. Evet, evet, evet.
Annenizi öyle tadımlık mı çağırdınız efendim?
Evet, annemiz böyle pişirdiğimiz zaman annemizi çağırırız. Annemizi yakınlarımıza.
Valide Hanım nerede kalıyor?
Karşıda.
Karşı Cumhuriyet Mahallesi'nde kalıyor.
Yalnız babası, babanız var başında.
Hayır, babam var.
Evet, babam var, babam var.
İşlerini görüyor musunuz onların öyle?
Yok, kendi işini kendi görür.
Kendi görüyor. İhtiyaç olduğu zaman, büyük bir ihtiyaç olduğu zaman
Hatta Allah bilir ara ara gelip size bile yardım ediyordur.
Eder.
eder.
Bu analık bitmiyor değil mi?
Bitmiyor çocuğum.
Çocuğu ev verince de bitmiyor bu işler.
Bitmiyor. Hiç daha şumul kovalanıyor daha. Nasıl iyi mi oldu, kötü mü oldu diye bir şey diyorsun, şimleniyorsun. Ne yapalım?
Bu ne zaman başladı kaynamaya?
Akşamdan bir şeymiş de bunun bu idesinde sabahleyin da ısınıyordular.
Siz de yapar mıydınız öyle genç?
Yaparız.
Her zaman.
Daha yapmadım ben, seyitnamız olmadı da yapmadım.
Aşure
Boynuz kulağa geçti mi kızlar sizden daha mı iyi yapıyor şimdi?
Tabii. Gençler daha güzel yapar.
Öyle mi?
Ben yaparım canım, daha iyi yapabilirim.
Canım senden öğrenmişlerdir de ondan güzel yapıyorlardır öyle.
Ha tabii tabii. Öyle.
Siz efendim evlenirken e, damat bir şeyler taktı mı kızınıza?
E, takmaz olur mu?
Neler istediniz efendim evlenmeden önce?
Biz istemedik de kendi yani usul ve görgümüz.
Nedir buranın usulü?
Usulü karşındakinin durumunu göre altın yaparlar.
Anneniz diyor ki buraya kadar bilezikler, işte yedisi bir yerdeler, beşi bir yerde de bitmiş, yedi tane takan var diyor valide.
Ha, işte tabii. Tabii beşi bir yerde, üç tane var, var, var. O zaman için benim üç tane beş yüzlü zincir, sarı, sarı lira gerdanlık takıldı. On tane bilezik takıldı.
Yani annenize de söylemiştim, Akçova'dan kız almak daha fazla mı istiyor?
Yok, şimdi daha fazla. Şimdi daha fazla. Şimdi aslında pahalı ama altın rahatlıkla bir kilo altın rahat takıyorlar.
Yani Akçova'dan kız almak isteyenler
Tabii, ha, tabii biraz.
Evet.
cebine bir bakacak.
Evet.
Maddiyete bakarız tabii.
Yoksa
Yok.
Yok.
hiç yanaşmayacak. Vermezler mi?
<laughs> Açık zor.
Zor mu?
Zor.
Ev.
Ev.
Peki bir kız bir oğlanı beğendi, oğlan kızı beğendi. Oğlanın işte bir kilo altın takacak parası yok. Ne olacak? Bozulacak mı iş? Allah korusun.
Ee,
Var mı öyle
Zor olur yani.
kaçırır olma, olmaz.
bozulan var mı?
Olmaz. Ya kaçar?
Olmaz. Ne kaçar?
Ya kaçar olmaz yani.
Ee, başta ev isterler.
Hani.
Ev. Ev olmayınca kız vermezler.
Buranın adeti o.
Buranın adeti. Evet. İlle ev öncelik gelir.
Siz adama vardığınızda evi var mıydı adamın?
Vardı.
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 Bir kilo altın aldınız mı?
Vallahi sekiz, sekiz sarıları bir beş yüz gün bu, bu, bu. İşte bizim o, o zaman o öyleydi. Bilezik bilezik yoktu daha bizim günümüzde.
Olsaydı onu da alacaktın.
O al, aldıydı.
Tabii tabii tabii.
E sonra aldı canım, almadı mı? Aldı.
Ecem alamasaydı ne olurdu?
Ne bileyim ne olurdu gari. <laughs> Bizim, bizim günümüz çok şeydi. Yok.
Kaçar mıydın adam?
Ya kaçma yok yoktu. <laughs> Kaçma kaçma.
Kaçar mı? Kaçmaz mıydın?
Biz <laughs> eski usulde oldu.
Kaç.
Araba bu gön olası oldu.
Ama elli yıllık evliliği var onun tabii o zaman için daha şartlar başkaydı.
Siz kaçar mıydınız efendim gerekli altını vermeseydi beyinize?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Pek o zamanlar pek değil. Şimdi oluyor ama.
Siz efendim
Hayır.
kaçmazdınız. Oldu.
Kaçmazdık. Anne babanın rahatsızlığı hani orada.
Adam şimdi bunu seyredecek, diyecek ki ya ben bir kilo altından daha mı kıymetsizim yahu diyecek. Öyle mi oluyor şimdi yani? Ben olsam öyle derim. Bir kilo altın kadar kıymetimiz yok mu derdim.
Hayır, altın olarak değil de bizim öyle çok hani çok nadirdir. Önceleri şimdi kaçan var ama önceleri daha nadirdi yani kaçan. Anne baba razı olma, olmadan o iş olmazdı yani, evlenme olmazdı. İlla annenin babanın razı şeysi olacak, rızası olacak.
Şimdi mi cozuttular bunlar?
Evet, zamanı.
Zamane gençleri.
Zamanı gençler.
Hiç kafası çalışmıyor bunların be. Hı anne? Şimdiki gençleri pek kafası çalışmıyor.
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Ben lafın gelişi söyledim ya.
Tabii. Çalışın, çalışmış olsa hemen bırak ananın babanın gönlü olmadan gidiyorlar işte.
Değil mi?
Tabii.
Ananın babanın gönlünü yapmak lazım.
Tabii ya.
Kolay gelsin size anneciğim.
Sağ ol çocuğum.
Nasılsınız anacığım?
İyi çocuğum, sen nasılsın?
Sizin altınlar e, bileklerde değil de dişlerde kalmış galiba anladığım kadarıyla.
Öyle oldu.
Evlendikten sonra mı altın diş yaptırdın?
Evet, evlendikten sonra.
Adamdan ne aldınız evlenirken?
Ne şeysi varsa hani
Neyi var? Ciğerini söktün adamın. Neyi var nesi ocağına incir ağacı diktin öyle mi evlenirken?
öğrettim.
Neyi var neyi yok aldın mı adamın?
Ne şeysi varsa işte durumu nasılsa onu da.
Alayını aldın.
Tabii.
Peki adam sonradan demedi mi ya hanım iliğimi kemiğimi kuruttun ya seni alacağım diye ben ne malım varsa verdim ya demedi mi adam?
Demez. Demez, demez.
Nasıl olsa yine ona kaldı.
Tabii, yine onu.
Sonra iade mi ettiniz onları?
Tabii.
Aslında e, gelenek fena değil yani. Adam veriyor, havasını atıyor hanıma, sonra ihtiyacım var diye alıyor.
Tabii.
Yine aynı kasada kalıyor.
Tabii.
Peki bu aşureden tadabilir miyiz Ayşe Hanım?
Memnun oldum sizi görünce.
Ben de sizi elinizde hele kaşık ve tabakla görünce pek bir memnun oldum.
Her akşam seyrediyorum. Evet. Her akşam seyrediyorum ben size.
Her akşam değil bak.
Ben programınız olduğu zaman.
Ceviz içi mi? Tabii buyurun, ceviz içi de alalım. Artık aşure mi güzel, üstündeki süsler mi? Nar, susam ve ceviz içi. Ve her yemek veterimizin sonunda olduğu gibi ben bunu alıyorum. Çok kalmayacağım canım. Şunu yutayım gideceğim. Ellerinize sağlık, çok güzel. Çok güzel. Hadi dal bir detaya da. Yumul sen de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.